Günaydın. Son iki gün okul kapanıyor. Yarın da bayram arkadaşlar. Ee, sabah çocukları bıraktım okula ama onlar ders yok bugün. Oyun oynayacaklar. Koningsspel var. Oradalar. Ben şöyle etrafa bakayım. Ne yapmam lazım? Dışarı çıkacağım. Üst katı topladım. Gelince de buraları halledeceğim. Yani burayı bir süpürüp silmek istiyorum. Toplamak istiyorum. Ee, dünden de yemeğim var. Çocuklara bayramlık alacağım. O yüzden dışarı çıkmak istiyorum. Günaydın. Günaydın. Gel. Çıkacağım mı? Gel. Hadi çık. Hadi çık bakalım. Aferin be. Geçsin gelsin, ondan sonra çıkayım ben. Dediğim gibi yarın bayram. Ee, yarın ne yapacağız? Yarın sabah Efe'nin dişçi randevusu var. Ondan sonra babaanneye falan gideceğiz. Öyle bir organizasyon yapmışlar herhalde. Baklava falan yapmışlar. Öyle rutin e, bayram ziyareti. Ya bir biz, babaanne var zaten, başka kimse yok bizim. İşte aramalar, telefon görüşmeleri falan olur. Ondan sonra ne yapacağız? Ha, cumartesi günü gidiyoruz. Bavul hazırlamam lazım. Alışveriş yapmam lazım. Öyle yani.
Şimdi S N A'ya geldim. İstediğim gibi şişme mont, bir tek böyle bir şey bulabildim. Güzel, fena değil yani. Poyraz'ın numarası. Başka rengi de var burada ama hoşuma gitmedi. Sanki bu daha güzel. Bir de şöyle pantolon buldum. Üstüne de şöyle bir şeyle takım yaptım. Bilmiyorum, güzel bence bayram için.
Gittik ama Efe'ye göre bir şey bulamadık. Ona okul çıkışı Nike'a gitmeyi teklif edeceğim. Ee, geçen bana demişti Nike bir takım alalım diye. Belki onu alırım. Türk marketine uğrayacağım da böyle bir yarın arkadaşlarımla bayramlaşacağım. Elim boş gitmeyeyim diye ufak tefek kurabiye falan alayım dedim. Oradan lokum lokum varsa. Ondan sonra zaten çocukların saati geliyor yavaş yavaş.
Eve geldim. Efe'ye birkaç fotoğraf attım ben. Hiçbiri hoşuna gitmedi. Anne dedi, ben dedi Nike eşortman takımı istiyorum dedi. Şimdi bakalım. Ya buradan alacağız ya yarın e, doktora gideceğiz. Doktor randevumuz var, oradan alırız. Neler aldım ki ben? Şöyle lokumlardan aldım e, hediye götürmek için. Oruçluyum ve bugün son gün. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Bir Ramazan daha bitti inşallah. Bir dahakini görmeyi nasip eder Allah. Son son bugün de işte iftarımızı yapacağız. Şunu gördüm. Canım dut kurusu istedi. Çok severim. Sonra yarın bayramda çocuklara vermek için böyle Türk marketinden şeker aldım. Çorba aldım. Hazır çorba. O önemli değil. Ee, tatile gideceğiz diye çocuklara diş fırçası aldım Action'dan. Yine şöyle bayramda dağıtmak için stickerlar aldım. Şunu yeğenime aldım. Şunu koleksiyonunu yapıyormuş.
Çikolata falan aldım yani. Ee, hepsi bu. Şimdi bir yarım saat, bir saatim var. Biraz dinleneyim çocuklara vaktim vardı.
Yarım saat.
Hemen bir yerleri süpürdüm, sildim. Zaten evim temiz. Şu iki cam yapılacak, hala yapılacak. Geçen hafta şu tarafı yaptım. Ee, üst katları silmiştim hatırlıyorsanız. Şu iki cam kaldı. Onları da artık döndükten sonra, bayramdan sonra yapacağım. Çünkü e, yarın işte bayram zaten yokuz. Öbür gün de yola çıkacağımız için hani yetişmeyecek. Dönünce yaparız artık onu da. Ee, evde yapılacak çok bir şey kalmadı yani. Dışarıdan da Levent işte e, tazikli suyla falan yıkayacak. Öyle bitti gitti. Çocuklar çok heyecanlılar. Ee, Disneyland için. Böyle bayağı hazırlık falan yapmışlar. Eşyalarını toplamış Poyraz. Çok mutlular yani. Onlar mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Onları öyle görmek beni çok mutlu ediyor. Yapmam gereken tek bir iş kaldı. O da çamaşırları yerleştirmek. Ee, ütüm falan yok. Bir tane pantolon ütüleyeceğim, o kadar. Onları da yerleştirdim ve benim işim biter arkadaşlar.
Nasıl geçti oyunlar?
İyi.
Güzel eğlendiniz mi?
Hı hı.
Nasıl oyunlar oynadınız? Sanki biraz yorulmuşsun gibime geldi. He? Yoruldun mu?
Yok.
Moralin mi bozuk?
Hayır.
Neyin var?
Sıkıldım.
Niye oyun oynadınız? Oyundan da mı sıkıldın? Allah Allah, sevmedin mi oyunları?
Sıkıcı.
Nasıl oyunlar oynadınız mesela? Anlat. Koştunuz mu böyle? Poyraz çok kahvaltı vermişlerdi. Ne verdiler kahvaltıda?
Hı.
Ekmek, peynir, kaz.
Hı.
Başka?
Yumurta.
Yumurta. Yumurta yedin mi? Yemedin mi? Ne yedin bu sefer?
Kraker, ekmek ve elma.
Elma. Afiyet olsun. Günaydın. Bugün bayram. Herkese iyi bayramlar. Ee, bizim için normal bir gün olarak başladı. Çünkü okul günü. Biz akşama bayramlaşacağız inşallah. Ee, sabah Poyraz'ı okula bıraktım. Bugün onun yarım gündü. Bugün oyuncaklarla oynayacaklarmış. Yanında bir tane oyuncak götürdü. Ee, Efe ile dişçi randevum var. Oraya geldim ama biraz erken gelmişiz. Bekliyoruz. Ondan sonra o da okula gidecek. Ben hazırlık yapacağım ve e, bayramlaşma faslı. Buruk bir bayram biliyorsunuz. Birçok insan ailesini kaybetti. O yüzden çok şatafatlı, gösterişli bir kutlamamız yok yani. Sadece bir araya gelip işte öyle.
Efe dişçi koltuğunda. Tellerini ayarlıyorlar. Şimdi üst tellerini takacaklar. Altları zaten takılmıştı. Damak takılacak bir tane. Sonra da nereye gideceğiz Efe? Bayramlık almaya. Efe bir şey istiyordu. Onu almaya gideceğiz.
Efe'ye alışveriş yap. Şimdi Poyraz'ı alacağız. Ondan sonra evet, benim birkaç işim var akşamda. Bayramlıkları giyer babaanneye gideriz. Şimdi Efe'yi eve bıraktım. Babasıyla bayramlaştı. Ben de Poyraz'ı alıp onu eve bırakacağım ve arkadaşlarımla bayramlaşmaya gideceğim. Ee, bir sürü hazırlık yapmışlar falan. Onları da bir göreyim. Ondan sonra zaten eve gidip e, kayınvalideme doğru yola çıkacağız. Akşam da bavulu hazırlamam gerekiyor. Ee, çünkü yarın biliyorsunuz yola çıkacağız yarın akşam. Ee, son dakikaya bırakmak istemiyorum. Çünkü alışveriş falan da yapılacak. Ancak yetişirim yani. Görüşürüz. <laughs> Onu içeri bırakıyorum ve ben gidiyorum.
Hava bayağı soğumuş. Levent de şömineyi yakmış. Burada çıtır çıtır biraz oturdum. Kahve falan içtim.
Şimdi arkadaşlar ben çanta yerleştirmeye başladım. Ee, içine koyduklarımı şöyle kısaca göstereyim size. Çünkü vaktim olmayabilir. Ee, diş fırçası, şampuan, tarak falan aldım. Bunlara su koyacağım yolda içmek için. Küçük bir makyaj çantası yaptım kendime. Çok kullanacağımı düşünmüyorum ama böyle nemlendirici falan koydum. Ee, sonra çocuklara pijama, çorap, işte tişört, atlet falan koydum böyle. Ekstra kıyafet koydum Poyraz'a. Ben sadece eşofman altı alacağım. Ee, çünkü gezerken rahat ederiz diye düşündüm. Herkese de eşofman takımı giydireceğim. İşte deodorant, bir de selfie stick'imi de aldım. Ee, saç kremi falan filan. Bu kadar. Yani zaten çok uzun kalmayacağımız için bunlar yeterli olacak. Böyle makyaj temizleme mendili bir tane atayım. Bir de ıslak mendil atayım çantaya. Selfie stick'imi de koyalım. Unutmayalım. Tamam. Ee, Efe kendi hazırlayacakmış çantasını. O yüzden kendi yaptı. Bu arada bir de mayo koydum. Çünkü havuz varmış belki. Kapalı havuz. Belki havuza girerler.
Ben de hemen çabucak saçlarıma böyle biraz maşa yaptım. Çocuklar hazırlandılar. Şimdi Levent hazırlanıyor. Herhalde bir saate kadar çıkarız diye düşünüyorum. Ben arkadaşlarıma gittim. Onlarla da bayramlaştım. Sizin de bayramınızı kutluyorum bu arada. İnşallah bir dahaki bayramı görmek nasip olur arkadaşlar. Bu arada dünkü vlog hakkında konuşacağım. Dünkü vlog yarım kaldı. Ramazan'ın son günüydü biliyorsunuz ve e, ne diyeyim, nazar mı değdi diyeyim, öyle bir şey oldu yani. Bütün Ramazan boyunca hiç başım ağrımadı, hiç migrenim tutmadı. Ama son gün, son iki saat kala bir başım ağrımaya başladı ki böyle şey yok yani. Hiçbir şey fayda etmedi. Sadece yattım. Neyse ki son günü. Son iki saat kala. Geçen sene hatırlıyorsunuz Ramazan'ın ortasında çok hastalandım. O yüzden ilaç almak zorunda kaldım. Oruca ara vermiştim ama bu sene böyle sonuna kadar iyi gittim. Son gün patladı yani, artık herhalde dayanamadım yani, bir şey oldu bilmiyorum. Bir de çok erken kalktım falan filan, dışarı çık gel. Biraz da rüzgar vardı. Rüzgar falan vurdu başıma, ondan oldu herhalde. Ama o kadar kötüydüm ki hiç yemek falan bile yapamadım yani. Yattım sadece iftara kadar. O yüzden yarım kaldı. Ben yine de ekledim, ee, izlersiniz diye.
Son son işte Türkiye'dekilerle falan görüştük. Onları aradık. Türkiye'yi bayramlaştık. Onlar da yakınıyorlar. Artık eski bayramlar gibi değil. Bu WhatsApp çıktığından beri herkes birbirine WhatsApp'tan yazıyor.
Kimse kimseyi ziyaret etmiyor diyorlar. Valla gerçekten öyle. WhatsApp çıkalı. Ee, bir de bu pandemi tabii. Onun da çok etkisi var. Kimse kimseyi ziyaret etmez oldu. Ee, yani biz buradayız diye öyle sanıyorduk. Hani burada daha buruk geçiyor bayramlar ama e, anladım ki Türkiye'de de aynıymış durum. Kimse kimseyi <laughs> ziyaret etmiyor artık. Sadece en yakınlar işte. Anneniz varsa annenize gidiyorsunuz, babanız varsa babanıza. Ama böyle eskisi gibi büyük e, hani kocaman toplanırdık böyle, herkes olurdu. Bütün akrabalar falan, öyle şeyler olmuyor anladığım kadarıyla. Neyse, buna da şükür. Sağlıklı olalım da inşallah nice nice bayramları daha kutlarız yani. Efendim?
Bak her yere yazmışlar artık on beş kuruş bliklerde de var diye.
Hı hı.
İçeceğin kendi parası zaten o.
Babaanneye geldik bayramlaşmaya.
Benim
Hadi bas bakalım.
E, basmadık.
Anahtar var mı?
Var.
Hadi asansörü çağır. Asansörü çağır. Çocuklara şeker almıştım. Ya yemekten sonra yersiniz ekşi şeker.
bakayım.
Türk marketinden aldım.
Hı. Bu çubuk var.
O almak için. Hadi git.
Ha, o, o ne için ki var ama?
Bas bas çabuk. Böyle almak için herhalde o.
Ben de onu kazanacağım.
Tamam. <laughs> Bastın mı zile? Allah'ım saklanıyor bak, saklanıyor. <laughs>
Biz geldik.
Babaanne yavaş yavaş kapıyı açıyor.
Anne. Aç kız aç.
Ve babaanneye geldik.
Hı. Bayramcılar geldi.
<laughs> Ne yapıyorsun sen orada?
Geç bakalım.
<laughs> Hemen baklavaya yumuldu. Bakayım güzel mi? Ben yemeyeceğim, ben sonra yiyeceğim.
Ne?
Dur millet gelsin de öyle yersin. <laughs> Yetmeyebilir vallahi güzelse.
Niye? Yetmeyecek mi? dört kilo baklava be.
<laughs> Afiyet olsun.
Hmm.
Tamam çok abartma. <laughs> Herkese selam tekrar. Arkadaşlar biz dün akşam çok geç geldik. Ee, bayağı kalabalıktık. Yani bir yirmi kişi vardık herhalde. Gece bir buçuk gibi falan döndük. Hatta çocuklar arabada uyuyakaldılar. Poyraz'ı taşımak zorunda kaldık. Güzel geçti. Ee, bayramın ilk gününü bu şekilde bitirmiş olduk. Videoyu kapatacağım. Çünkü e, hazırlık yapıyorum ve biz bu akşam yola çıkacağız. Yolculuk için e, hazırlık yapmam lazım. Alışveriş vesaire çocuklara banyo yaptırmam lazım. Şimdilik bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.